Merhaba arkadaşlar, OyunBar Türkiye'nin Yes Clash of Clans bölümüne hoş geldiniz. Aslında biliyorsunuz ki bugün Minecraft videosu gelecekti arkadaşlar. Barbaros ile bugün aslında iki videoda Minecraft olacaktı. Şey oldu. O yüzden Barbaros öbür videoda gelecek. Yani ikinci videoda gelecek. Niye kastı bakayım. Tam kasmadı. Yani birazdan Barbaros gelir, onunla da video çekeceğiz. Ben bir saldırı yaptım arkadaşlar. Göstereyim hemen. Tekrar diyelim. İnternet olmayabilir. 4 çarpı gördüğünüz gibi böyle saldırıyorum. İlk başta yenileceğiz gibi gözüküyor. Ama tabii ki de yenilmiyoruz. 3 yıldızı çok büyük bir şeyle alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Bir saldırım var. Onda hangisine saldıracağım diye şey yapıyorum. 4 taş bulmuşum. Şimdi birlikte dışarıdan da araba sesleri geliyor. Şu an göstereyim. 107 tane şeyimiz var. Okçumuz ikinci seviye. İkinci seviyede şeyimiz var. Neydi onun adı? Büyücümüz var. Şu an okçumuzun 3 olmasına 5 saat kaldı. Yani saat şu an 12 pazartesi. Saat 4'ü 45 geçe falan filan işte olacak. Bana bir tane adam saldırmış ama alamamış. Ali saldırmış. 4 çarpı. Böyle saldırmayı tercih etmiş. 4. seviye okçularıyla beni yenememiş. Ve 4. seviye barbarlarıyla. Bu tasarımım çok iyi. Bu arada arkadaşlar bir de şeylerim göstereyim ben size hemen. Açılsın. Eve dönelim. Havanım 3. seviye oldu. Okçu kulem 6 oldu. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Ne? Mesela Bir dakika. Arkadaşlar şu an 750 bin biriktiriyorum. 750 bin biriktirdiğim zaman belediye binamı 6 yapacağım. Veya direkt şu 200, 450 kupayı aldığım zaman bunu direkt buradan böyle basacağız arkadaşlar. Hiç beklemeyeceğim bunu basmak için. Şimdi arkadaşlar onların 8 saldırısında bir yıldız alabilmişler. O da kimden? En altlardandır bence. Yok, yanıklardan almışlar. Bu arada arkadaşlar bana saldıran Ali'nin bir köyüne bakın. Yani bana saldıran Ali'nin köyü bu. Ve adam benden alamamış. Benden bir yıldız bile alamamış. Alması gerekirken. Şimdi Barbaros geldiği zaman Minecraft videosu çekeceğim arkadaşlar. Hunger Games'e beraber girebilirsek beraber gireceğiz. Barbaros ile. Şuradan harbi büyücü basma. Bir tane balon basalım. Evet, 7 dakika diyor. Ama 7 dakika balona verilmez ki. O zaman barbar basalım. 5 tane. Şimdi kaç bu? 120 mi? Balonun kapladığı şey kaç? 5. 2520 ile 2500'ü çarpacağız. 120 60 ile 2500'ü çarpacağız. 60 tane balon yapabiliyoruz arkadaşlar. Aynen 60 tane balon yapabiliyoruz. Şimdi büyük bir farkla öndeyiz. Benim savaş kazanma bonusum 43.200. Buna saldırırsam 288.000 olacak ama buna da yani zaten alma şansım sıfır. Şuralardan falan koysam ancak belki bir yıldız. Hiç olmazsa şansımızı deneriz. Bunu şöyle koyacağız. Buralardan da koyarsak. Aslında alma şansımız var arkadaşlar. Saldırsak mı? Ne dersiniz? Saldıralım.
Belki bir yıldız ama alabilme şansımız var. Şimdi saldıra basarız masarız. Olsun, en azından savaş kazanma bonusu alırız. Takımımıza yıldız kazandıramasak da. Evet, dolmuş. Hemen bir saldıracağım ben buna. Belki alabiliriz. Şuraya atalım orada. Yok. Zaten öylesine saldırmıştık. Arkadaşlar. Alamayacağımızı bildiğimiz için saldırmıştık. Zaten. Olsun, %35 aldık en azından. Bu adama saldırıp da %35 almak her yiğidin hakkı değildir tabii ki de. Savaş kazanma bonusu alamadık. Olsun, zaten öylesine saldırmıştık. En azından para çıkardık. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Evet. Şimdi hepsini balon mu basayım? Kaç saat? Yok. Değmez. Kaç? 120, 60 tane dev basabiliyoruz. Hayır, hep yanlış basıyorum be. Hiç mi basmadık?
Goblin neden basmıyorum? Goblin basmayı sevmiyorum. 6 bunu 7 yapınca böyle güzel oluyor. 7 yapınca daha da güzel oluyor. Böyle yükseliyor falan filan oluyor. Şimdi öbür videoda verdiğim arkadaşlar hile kesinlikle geçerlidir. Yani olmayan varsa bana alttan chatten yazabilir. Ben onlara komple söyleyebilirim. Kim yazmış? Tamam. Savaş yaptım öylesine. Boş ver. Çünkü başka bir adama saldırsam 10 veya 9, 10 veya 9 mallık yapmış olurum. Ben de 3'lü saldırdım. Öbür bütün her şeyi sattım arkadaşlar, süsleri. Onun yerine bir tane Türk bayrağı aldım. Şimdi 12 dakika olmuş. 12 dakika bize yeterli.
Vermeyeceğim. Çünkü ikisi de 9. Şunu falan alabilseydik iyi olurdu. Direkt level atlıyoruz. Bu arada 27 level oldum arkadaşlar. Şunların ikisi oldu. Ve şuralarda 5 tane ağaç vardı. Onları da kestim. Direkt 27 level attı beni. Bakın arkadaşlar, öbür arkadaşlarıma bakın. Özaslan 970'e düşmüş. Kadir 962'ye düşmüş. Metehan Kadir'le aynı. Baran'ın daha kümesi yok. Bunun daha kümesi yok. Öyle. Öbür arkadaşların aldığı yıldızı geçseydim ayıp olurdu arkadaşlar. O yüzden saldırmadım. Bakayım. Ben istedim diye şu an balon çıkarıyor çocuk. Önemli değil çıkarmaman. Ama bence 72 levelde belediye binasının 9 olması gerekirdi. Karfulkan bir değişik isim. Ben arkadaşlar 1109 kupamız vardı. 1102'ye indi çünkü şu adam bana saldırdı. Binası 5 olan bir adam. Gördüğünüz gibi. Benden fazla şey var, 130. Ben bunların hepsini şey yapacağım arkadaşlar. 5 yapacağım. 5 yapınca sanırım 135 olacak. 6 yapabiliyoruz mu? Bilmiyorum.
O yüzden kara eksi pusu kaçta açılıyor? 7'de. Yeni bir tane Clash of Clans hilesi buldum arkadaşlar. Kendi köyünüze hile yapabiliyorsunuz. Öbürü gösterdiğim hile kendi yerinize değil. Ama o hile şeyle APK indiriyorsunuz. Kendi Clash of Clans'ınızı siliyorsunuz. Eğer Google Play hesabınız yoksa kendi Clash of Clans'ınızı silmeyin. O hileyi ben atmayacağım arkadaşlar. Çünkü o hileyi attığım zaman onu indirdiğiniz zaman size direkt root atıyor. Direkt arkadaşlar root atıyor. Garantiniz falan varsa şey yapıyorsunuz. Ben indirdim. Root atarken iptal ettim. Yine zaten açılmadı. Sonra root'u geri alabiliyorsunuz ama o zaman hile geçerli olmuyor. Bir tekrar atayım deneyim dedim. Attım. Goblin Kral var. Bütün her şeyin kralı var. Barbar Kulesi var. Okçu Kulesi'nin üstünde barbar var. Ne yapıyor bilmiyorum. Hiç saldırı da yememişim ben. Böyle havanın şeyi var. 11. seviyeye kadar havan çıkıyor. Topla 11 çıkıyor. Bunun sonu yok. Yani sonu var da hani 1000 tane falan asker yapabiliyorsunuz. Hava değişik bir tane bomba var böyle. Böyle çengelli bomba mı ne? Şu bu böyle havaya gidiyor ama hava şeyi yok. Yerden böyle fırlatıyor kendini. Bunun gibi ama üstünde şey var. Böyle şunun şeyi gibi bir şey var. Fırlatıyor. Çok güçlü de hasar veriyor. Bu arada bunları 5 yaptım arkadaşlar. Şimdi bunları basabilseydim emin olun ki basardım. Şu haftalık şeyler. Bunu da güzel yapmışlar. Bu arada bunu 9 yaptığım zaman 1 milyon olacak. Gördüğünüz gibi benim altınım 1 milyon oldu arkadaşlar. Bu da 1 milyon olursa güzel olur.
Şimdik 18 dakika olmuş. Ben videoyu birazdan bitireceğim. Şimdi sizlerle birlikte bombaları 3. seviye mi yapalım? Hayır, 3 değil. Gördüğünüz gibi 5 saati var. O zaman bayağı bir fazla. Okçuyu 4 yapamıyoruz. Bu laboratuvarı 5 yapmamız gerekiyor. Bir dakika ya. Belki laboratuvarı fazladır. Bu arada arkadaşlar klanımın adı Alsancak. Gelmek isteyenler gelebilir. 8000 kupası var. İşte klan etiketi bu. K büyük P 99 büyük V büyük L 209. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Öbür var buradaki videomda görüşmek üzere. Bye.